Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gerçi Eylül'ün ortasındayız artık. Tabi ne zaman izlersiniz videoyu bilmiyorum. Bugün 13 Eylül 2025. Motosiklet sezonunun kapanmasına en azından Ankara özelinde az kaldı. Ben de motoru muayeneye götürüyorum şu an. Motorun ilk muayenesi bu 2022 model olduğu için biliyorsunuz ki sıfır aldığınız zaman ilk muayene 3 sene sonra oluyor. Ama tarihi tam olarak bilmiyorum. Ruhsatta tescil tarihine baktım, 19 Eylül 2022 yazıyor. Herhalde tescil tarihine göredir muayenesi diye düşündüm. Götürüyorum bakalım. Önce muayeneye gireceğim. Ondan sonra da geçen hafta bir zincir değişmişti İstanbul'da. Dönmeden önce değiştirmiştim. Ankara'ya gece gece böyle bir işler çıkmıştı başımıza işte. Şimdi 500 kilometre civarı olduğu için zincir ayarına götüreceğim sonradan. Bu işleri bugün halledeceğiz inşallah. Muayeneye de motosiklet muayene istasyonu var burada Ankara'da. Oraya bir kere götürmüştüm. Normal hani bildiğimiz muayene istasyonları gibi değil. Adam alıyor sizden motoru, kendi biniyor, sokuyor muayeneye. Arabaların da gittiği istasyona gittiğin zaman çok böyle açıkçası motosikletten anlamayan insanlar oluyor. Saçma sapan şeyler yaptırıyorlar. Burası daha profesyonel. Geçen hafta aslında şöyle randevu alayım dedim, doluydu. Boşluk görünce götüreyim dedim. İnşallah tarih de doğrudur. Motosiklet de muayeneden geçer. Gerçi geçmemesi için bir sebep yok diye düşünüyorum. Bakacağız. Orada çekim yapabilirsem yapacağım. Hani biraz olayı göstermek için. Normalde yasak oluyor biliyorsunuz. Kamera falan açtırmıyorlar. Çıkınca da oradan dediğim gibi Gökhan Usta'ya gideceğim. Kendisi Suzuki Gökhan diye bilinir motosiklet camiasında. Bir süredir ona götürüyorum motoru. İyi usta bulmak gerçekten zor ya her işte.
Çok koca koca araçlar ya. Sağından geçemezdim. Geçerim. Geçemezdim değil de geçemez miyim olacaktı. Tartışacak kimse bulamayınca kendimle tartışıyorum. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Topluca. Sağından da. Şimdi geçmeyeyim. Bu düz mü gidecek? Gerçi sola sinyal vermiş. Biz de sola döneceğiz. Bu ne yoğunluk ya? Hafta sonu. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Doğru mu gidiyorum lan? Lan şuradan U çekseydim ya la. Şurası yeni açıldı ilerisi. Neyse. Şimdi şuradan mı döneceğiz? Ne diyor? Ulus diyor. Yani herhalde buradan döneceğiz abi. Ellam. Bakıyoruz, doğru. Doğru dönmüşük. Şuralarda bir yerde olması lazım diye hatırlıyorum. Bakayım bir. Köprüyü geçiyoruz. Diğerini de mi geçiyorduk? Telefonum çalıyor. Efendim. Dostlar, geldim ben. Şöyle motorlar bekliyor. Göstereyim. Şuradan diyor ki müşteri kabul diyor. Şuradan giriyorsun abi. İşlemini yapıyorsun. Muayene olayı da şurada oluyor. Bak şöyle. Şu dayı yapıyor. Dayı, hacı dayı. İçeriden işlem yapacağız. Ben yavaştan.
İçeride bekleyin, ben motor çıkarım.
Tamam, teşekkürler.
Kapatayım. İşlemimi yapayım. Görüşürüz. Evet, abimiz birazdan ön kaldırma testi yapacak. Niye stop ettin abi? Sıkıntı mı var? Ne oldu? Nereye gidiyorsun ya? Denemedin ki. Ha. Yardım. Araç seçimi. Güzel tesis ya. Evet. Abi boşalmaya çalışıyor. Abi lastiği ne yaptın? Lastiği ne yaptın? Aleykümselam. Ben çekiyorum ama bunu yayınlayabilir miyim acaba? Gaz ver, gaz ver. Gaz ver. Yapıştır. Bu arada dostlar 16 Haziran 2025'te benim muayene bitmiş lan. O kadar Antalya'ya gittim, İstanbul'a gittim. Allah'tan çevirme olmadı. Yiyecektik cezayı. 200 TL bir gecikme bedeli ödedim. Güzel, nice. Efekti kendim yapıyorum çünkü efekt koymak çok zor ya.
Nice.
Değil mi?
5 minutes later.
Siz buyurun lütfen binin araca.
20.973 kilometresi.
Evet.
Uzun farları yakar mısınız? Kalsın uzunlarda.
A few minutes later.
Çok şükür geçtik muayeneden sıkıntısız bir şekilde. Ama şöyle bir sıkıntım var şu an. Motor arıza ışığı yanıyor. Bu yanmıyordu. Acaba hani bir sağa sola bakılırken bir sensör mü çıktı yerinden, ne oldu acaba ya? Şu an böyle çok zorlamadan gidiyorum. Zaten zincir ayarı için ustaya gidecektim. Şuna da bir baktırayım, inşallah ciddi bir şey yoktur. Biraz canım sıkıldı. Neyse orada açarım yani, sonrasında durumu bildirmek için tekrar kamerayı açarım. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Dostlar çıktım şimdi ustadan. Zincir ayarı iyiymiş şu an henüz. Oturttu baktı benim motorun üstüne falan. Birkaç yüz kilometre daha git sonra tekrar bir uğra bakalım dedi. Motor arıza ışığı da saçma <laughs> sapan bir sebepten yanmış. Makineye bağladı. Herhalde dedi ayaklığı açarak motoru stop etmişsiniz falan bir şey dedi. Gereksiz bir şey yani, sildi onu. Önemli bir şey değilmiş çok şükür. İşlerimi şimdilik bitirdim. Muayenemizi de hallettik. Dönüyorum. Videomuz böyle olsun dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>